Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda kanalımıza gelip bizimle beraber bu soruyu çözen arkadaşlara zihin açıklığı diliyorum. Sınavda başarılar diliyorum. İnşallah umduğunuza nail olursunuz diyelim. Ve yine K P S S iki bin yirmi iki Eylül denemi gerçel sayı sorusuyla başlayalım. X, Y ve Z gerçel sayılardır. üç x artı eşittir. Yani ifadeyi görüyorsunuz. Tekrar okumayayım. Bize şunu vermiş. X parantez içerisinde Z eksi Y eşittir on sekiz. Eşitlikler sağlanmakta ve X artı Y artı Z nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu soruları gördüğümüz zaman korkmuyoruz. Ne yapıyoruz? Baktım ben üç x artı sekiz, buradaki veri ne? <clears throat> Z eksi Y. O zaman harekete bakıyorum. Y var, Z var. Benim hareket noktam diyorum ki şurası olmalı. Neden? Çünkü buraya benzetmem gerekiyor. Ortak bir şeyler yakalamam gerekiyor. Hemen başlıyorum. dört artı iki y eşittir iki z eksi sekiz. Burada taraf tarafa, yani eşitliğin her iki tarafında toparlamaya başlıyorum. Peki hangi ifadeyi nereye göndereceğim? Onu da buna benzetmeye çalışıyorum. Z eksi y şeklinde gelmesi lazım. O zaman y'yi z'nin tarafına gönderiyorum. sekizi de sol tarafa getiriyorum. sekiz artı olarak geldiği zaman dört artı sekizden on iki eşittir iki z eksi iki y olur. Hatta şunu da sonradan izleyenler hocam bu on iki nereden geldi diyen olursa diye şöyle açıyorum. Evet, artık buradan on ikiyi bulduk. Nasıl olduğunu anladık. İki parantezini alıyorum. Z eksi y. Bakın buna benzedi mi? Benzedi. on iki ile ikiyi sadeleştirdiğim zaman altı olur ve derim ki z eksi y eşittir altı olarak bulunmuş olur. Artık bunu yaptıktan sonra soruyu neredeyse çözdük diyebiliriz. Şimdi z eksi y altı ise ben buradan x'i bulabilir miyim? Yani şu ifadede x çarpı z eksi y eşittir on sekizden z eksi y'nin yerine altı yazarsam x çarpı altı eşittir on sekiz ve buradan da derim ki x eşittir üç. Güzel. X'i bulduktan sonra artık yapmam gereken nedir? Şuradaki ifadelerde yerine koyup eşitleyeceğim. Yazıyorum hemen. üç x artı sekiz. Yani ben önce şurayı alabilirim. Ya da burayı da alabilirsin. Hani x'i mutlaka almak zorundayım. Sırayla alalım madem. üç x artı sekiz eşittir dört artı iki. İfadeleri birbirine yazıyorum çünkü tahtayı ekonomik kullanmam gerekiyor. Umarım karıştırmayız. Şimdi x gördüğüm yere ne yazdım? üç yazdım. üç kere üç dokuz. dokuz artı sekiz on yedi.
üçü şöyle gösterelim. on yedi eşittir dört artı iki y. Şimdi dördü eşitliğin sol tarafına getirdik. on yediden dört çıktı, on üç kaldı. on üç eşittir iki y dedik ve buradan da y eşittir on üç bölü iki bulduk. E artık y'yi bulduk, x'i bulduk. Geriye ne kaldı? Z kaldı. Yine bunu ben ha şu denklemde de koyabilirsin. Arkadaşlar ister x'i koyun yerine ister y'yi koyun, hangisini yaparsanız yapın hiç fark etmez. Ben yine birinciyi alıyorum. üç x artı sekiz eşittir iki z eksi sekiz. Yine x gördüğüm yere ne yazıyorum? üç yazıyorum. üç kere üç dokuz. dokuz artı sekiz on yedi. on yedi artı bu, bu kez eksi sekiz eşitliğin sol tarafına geliyor. Artı sekiz olarak eşittir iki z dedik. on yedi sekiz daha yirmi beş eşittir iki z. Ve buradan da z'yi yirmi beş bölü iki bulduk. Artık üç tane değerimizi de bulduğumuza göre x artı y artı z'nin değerlerini yazabilirim. X gördüğüm yere üç yazıyorum. Y gördüğüm yere on üç bölü iki yazıyorum ve Z gördüğüm yere yirmi beş bölü iki yazıyorum. Dikkat edersek on üç bölü iki ile yirmi beş bölü ikinin paydaları eşit. O zaman ben şu ifadeye bir bakayım. Tek bir ifade haline gelebilir mi? on üç yirmi beş daha otuz sekiz. otuz sekiz bölü ikiden ben burayı on dokuz olarak yazabilirim. O zaman ifademiz artık şu hale geldi. üç artı on dokuzdan yirmi iki olarak bulunmuş oldu. Tahtayı ekonomik kullanalım diye biraz dağıttık ama inanıyorum ki sizler anlamışsınızdır. Evet sevgili takipçilerimiz ya da kanalımıza yeni gelen arkadaşlar, videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp beğenip daha fazla kitleye ulaşabilmemiz için bizlere yardımcı olursanız teşekkür ederim. Tekraren sizlere başarılar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.